Evet, kanala video yüklemeye devam ediyor ben. Videoyu sonuna kadar izlemek istemiyorsanız lütfen en azından arka planda oynatmaya devam edin. Yardımcı olur. En azından 4000 saat görüntülenmeyi kasmış olurum böylelikle. Yay.
Her videonun başında söyleyeceğim, lütfen maddi destek olmayı unutmayın çünkü yani kredi borcunu bir şekilde kapatmam lazım. Ya seve seve ya
Evet, şimdi eğer zamanında Fall Guys deneyimlediyseniz, ki ben deneyimlemedim. Bu da Stumble Guys falan. Tabi zamanında bunu da birazcık deneyimlemiştim ama Fall Guys'ı deneyimleyemedim. Malum. Yani GeForce Now'da olsaydı belki deneyimleyebilirdim. GeForce Now'a geldi mi emin değilim açıkçası. Her neyse, niye uzattıysam. Malum bu da çakmalar kategorisine giriyor. Yani. Bu arada biz neden bahsediyorduk? Ha doğru, gameplay. Şimdi yani gördüğünüz gibi online GNU/Linux'la çalışıyor. Yani GNU falan. Yani herhangi bir sıkıntı olmadan çalışıyor. Bu arada müzikleri kapattım. Yani çünkü hiç beklemediğin noktada telif yiyebiliyorsun. Yani çok kez başıma gelen bir durum bu. Hiç beklemediğim bir şekilde müziklerden telif yediğimi hatırlıyorum yani, öyle söyleyeyim. Öyle. Hiç beklemediğim bir şekilde telif yedim müziklerden. Bu ne lan? Yay. Öyle yani kısaca. Yeah.
Yeah. Üçüncü. Bu ne? Bu ne yapıyor? Garip. Belki de sonuncu olmak istiyordur. Diyecektim bir an. Peki. Bunlar gerçek oyuncu olup olmama olasılığı yüzde kaç? Yani çünkü biraz bot gibiler ve aynı zamanda müzik olmadığına biraz garip gözüküyor. Evet. Yani dediğim gibi hiç beklemediğim bir şekilde telifli müzik kullanabiliyorlar. O yüzden yani direkt artık müzikleri videolarda ya da oyun videolarında diyeyim kapatmayı seçiyorum. Eğer edit yapıyor olsaydım muhtemelen buraya kendim kafama göre bir müzik koyardım. Öyle diyeyim yani. Yeah. Yeah. O neydi lan öyle? The fuck? Yeah. I am the winner my friend. Na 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 na. Winner. Kazandım. Sadece durarak kazandık. Modun. Bu arada kötü değil aslında, biliyor musun? Yani aslında genel olarak baktığında kötü değil. Yani. Yeah. <clears throat> Yeah. Oh yeah falan. Çok garip hissettiriyor, öyle söyleyeyim yani.
<laughs> Ah be. <clears throat> Birinci olamadım. Oh no. Neyse, bu da böyleydi yani. Yani kısa video yapayım dedim. Eğer ilginizi çektiyse denemenizi tavsiye ederim. Öyle söyleyeyim yani. İlginizi çektiyse bir şans verin. Bay bay.